Baba selam aleyküm ke. Cümleten bayramımız mübarek olsun ke. Parçalayacağız ke. Baba sucuklu yumurta ke. Ekmeğe vuruyoruz ke. Parçalıyoruz ke.
Bismillahirrahmanirrahim ke.
O zaman vuruyoruz ke.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo.
Oo, baba puding ke.
Baba puding ke.
Cabbar ke yiyor ke. Ağzının tadını biliyor ke. Lokmacı ke.
<laughs> Pompa ke.
<laughs> Pompa ke.
Oo döner ke. Cabbar baba ke. El yapımı ayran ke. Sarımsak ke. Baba parçalıyoruz ke. Sarımsak ke. Baba döner ke. Parçalıyoruz ke. Ke. Şalgam ke. Pompa ke. O teyzelere söylüyorum buradan ke. Bana ke ulaşamazsınız ke. İşim olmaz sizlerle ke. Teyzeler ke azmış ke. Çok kötü ke. Devam ke. Baba bu saatten sonra hiç fark etmez ke. Buradan teyzelere bir notum var. Bana yazmayın ke. Zaten mesaj bölümüm kapalı ke. E devam ke. Pompa ke. Baba pide ke. Parçalıyoruz ke.
Devam ke.
Pompa ke. Bu hayatta yaptığın her şey unutulur ke. Tek bir gerçek vardır unutulmayan. O da ne biliyor musun? Pompa ke. Devam ke. Baba orman ke, huzur ke, su ke, pompa ke. Baba devam ke. Selam aleyküm ke. Herkese hayırlı tatiller, hayırlı çalışmalar ke. Biz de doğadayız ke, takılıyoruz ke. Hayat ke, su ke. Devam. Baba manzara ke. Çatı ke. Çatıda ke, pompa ke, sonra ke, havuz ke. Yüzüyoruz ke. Öldürüyoruz ke. <laughs> Devam ke. Baba manzara ke.
Abi zaten bakıyor o adam orada.
Harika ke.
Öyle çok kavga.
Manzarada ke. Güneşe karşı ke.
Yapar.
Pompa ke.
Veysel abi adam ne yapıyor?
Harika ke. Evet manzara ke. Kompresör ke. Pompa ke. Devam ke. Devam ke. Yüzüyoruz ke. Sonra ke havuz ke.